Tebrikler. Dünyanın en büyük iklim istasyonu ağına dahil olmaya karar verdiniz veya böyle bir niyetiniz var. tarla.io tarafından satışa sunulan iklim istasyonları sayesinde bölgenizdeki iklim değişikliklerini izlerken para da kazanabilirsiniz. 2 adet iklim istasyonu seçeneğiniz var. Bunlar hakkında bilmeniz gerekenlerse şöyle. İlk seçeneğiniz Helium LoRaWAN, güneş enerjili ve Helium ağına bağlanan otonom bir hava durumu istasyonudur. Sıcaklık, nem, rüzgar hızı, yağış ve güneş radyasyonu verilerini toplar, uzun mesafelerde iletir ve token kazandırır. Helium ağı kapsama alanında olduğunuzdan emin olun, aksi takdirde önerilmez. İkinci seçeneğiniz WiFi paketi, WiFi bağlantısı olan bölgeler için uygundur. Gerçek zamanlı hava durumu verileri iletir ve token kazandırır. Ağ geçidi, WiFi kapsama alanında ve korunaklı bir yerde olmalıdır. Tarımda geleceği yakalamak ve işinizi akıllı teknolojilerle güçlendirmek için şimdi harekete geçin. Detaylar ve sipariş için www.tarla.io.